Bütün gün hata kollayarak zihnini olumsuza yönlendiren bir insan yalnızca iş hayatında değil özel hayatında da aynı şeyi yapmaya devam ediyor. Günlerini evraklar arasında hata arayarak geçirdikleri için eve geldiklerinde de eşlerinin, çocuklarının hatalarını arıyor bunlar. Mesela avukatlar da diğer meslek gruplarına göre yüzde üç daha fazla depresyona giriyorlar. Devamlı bir açık kollamak için tetikte olmaları özel hayatlarını felç ediyor. Peki zihnimizi bu karamsar bakış açısından nasıl kurtaracağız? Seligman bununla ilgili üç basit yol belirlemiş. bir. Bugün ne yaşadım? Her gün yolunda giden üç şeyi not etmek gelecekte hayatının daha güzel olmasını sağlıyor. Seligman'ın yaptığı araştırmalar bunu ortaya koymuş. Bir hafta boyunca her akşam on dakika, fazla değil bak, on dakikanızı buna ayırın diyor. O gün iyi olan üç şeyi not et. Bugün iyi ne oldu? Hocam hiçbir şey olmadı. Ya olur mu? Olmuştur mutlaka. İyi olan üç şey bul bak. Her gün yatmadan önce on dakikanı iyi olan üç şeyi bulmak için harca. Bu senin gelecekteki hayatını düzeltecek. Hiçbir şey olmadı diyor. Gelirken kocam bana dondurma getirdi. Hocam bu da sayılır mı? Sayılır. E tamam o zaman. Soğan bitmiş, onu getirdi. Olsun. Küçücük senin mutlu olmanı sağlayan ne oldu bugün? Hiçbir şey mi olmadı? Mutlaka oldu ya. Üç tane şey bulacaksın. Şimdi neden önemli bu? Hayatındaki iyi şeylere odaklanır, kötü şeyleri görmezsen mutlu oluyorsun. Bu egzersiz senin hayatındaki iyi şeyleri yakalamanı sağlıyor. Fark etmeni sağlıyor, görmeni sağlıyor. Kural şu, iyi şeylere odaklan, kötü şeyleri önemseme. Her gece yatmadan önce on dakika buna zaman ayır. Tamam mı? Anlaştık mı? İki, ben ondan daha iyi durumdayım. Şimdi hep şunu söylemişlerdir. Kendini başkasıyla kıyaslama. Kıyaslama ama kendinden iyilerle kıyaslama. Kendinden kötülerle kıyasla. Bak bakalım moralin nasıl düzeliyor. Komşumda son model bir B M W var. Bende iki bin on model bir Honda. Ama başka bir arkadaşımda Şahin var. Şimdi ben B M W'ye bakarsam moralim bozulur. Şahin'e bakarsam benimki iyi. Araştırmalara göre kendimizden daha kötü durumda olanlara bakmak ve gerçekten benim hayatım iyiymiş demek bize kendimizi iyi hissettiriyor. Toronto Üniversitesi'nden psikiyatrist Philip Bauer, bizden daha iyi durumdaki insanlarla kendimizi karşılaştırma eğilimindeyiz. Halbuki tam tersini yapmak insanı daha iyi hissettirir diyor. Onun için ne yapıyoruz? Gözümüz kendimizden daha iyi olanlarda değil, daha kötü olanlarda. Ve bulunduğumuz duruma, konuma, sahip olduklarımıza bundan dolayı şükrediyoruz. Yoksa niye onda var bende yok? Ondan sonra mutsuz oluyoruz.
üç. Kendinize gerçekleri söyleyin. Hocam ne demek bu? Geçmişte yaşadığın olayları objektif olarak tekrar düşün. Bak neler yaşandı, o yaşadıklarını yeniden gözden geçir ama daha olumlu olarak, kendini suçlamadan. Eğer bunu yapabilirsen kendine olan saygının arttığını göreceksin, daha mutlu olacaksın. O şartlarda ben onları yaptım. O dönemde o aklımla, o tecrübemle, o birikimle yapabileceğim oydu. Bunu yaparak geçmişte yaşadığımız ve geçmişte kendimizi suçladığımız birçok olayı daha olumlu gözlerle değerlendirip yeniden kendimize olan saygımızı arttırabiliriz ve bu bakış açısıyla daha mutlu olabiliriz. Evet arkadaşlar, beynimizi yönetmeyi öğrenerek mutlu olmayı başarabiliriz. Bunun üç etkili yöntemini sizlerle paylaştım. Siz de hemen hayatınıza uygulayın ve sonuçları benimle paylaşın. İnşallah bu yöntemleri hayatınıza uygularsınız, mutlu olursunuz. Bu konuda mesajlarınızı bekliyorum. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.